Ananızla babanız uyuyor mu daha?
Neredeyse kalkarlar nine.
Hmm. Sen niye yemiyorsun? Bak kardeşlerin ne güzel yiyor. Hadi yesene yavrum.
İştahım yok nine.
Hmm, kocaya varırsan iştahın açılır. Her şeyi yersin o zaman. Heh.
Nine!
Başlatma ninenden kız. Koskoca kız oldu, evde kaldı diyecekler neredeyse. Bizim oralarda kız on yedisine kadar koca bulamadı mı evde kaldı derler. Yok mu gözünün kestiği biri ha? Yok mu? Cevap versene kız. Ha? Sustuğuna göre vardır. Anan baban bilmiyor. Neden?
Nasıl diyebilirim ki nine?
Demen şart mı kız? Her şeyin bir yolu yordamı var. Bizim oralarda bir kız kocaya mı varmak istiyor? Başlardı hapşırmaya. Eğilirken hapşurur, doğrulurken hapşurur. Ana baba da bunu görünce anlar ki kızları kocaya varmak istiyor. Gülme kız, sen de hapşır hapşır.
Ayıp olmaz mı nine?
Aa, evde kalman daha ayıp Hatice.
Oo ana, erkencisin gene. Hmm.
Hı.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
E kavun karpuz yata kalka büyürmüş. Siz yatın, ben yeterince büyüdüm nasılsa.
Apşi!
Çok yaşa kızım.
Sen de gör nineciğim.